Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle facecam yok. Ee, video çekeceğim. Arkadaşlar facecam olan telefon şu anda müsait değil. Ee, arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayınız. otuz abonede kaldık. İki gündür video yüklemiyorum. Siz de haklısınız ama size bomba bir haberle karşınızdayım. elli abonede kendi ana hes yani elli abone ne zaman olursa kendi ana as hesabımı sizlere çekilişe vereceğim. Ben bu kadar söylüyorum. S P T kardeşim. Ee, teşekkürler. Ee, kardeşim teşekkürler, abone oldun. Sana, sana da buradan teşekkür ederiz. Şöyle yazayım. Şöyle de yazalım. Aha. Abi. Abi. Bu ne, göremiyorum ki. Yemin ederim var ya. Bu arada arkadaşlar çekilişi arkadaşlarınıza getirirseniz, e, ne kaç tane arkadaş getirirseniz o kadar oranınız artar. Bunu da size söylemiş olayım. Abi yok böyle bir daha. Evet arkadaşlar, bu arada kaç tane arkadaşınızı getirirseniz o, oranınız o kadar e, yüksek olur. Ya, e, alta şey yazmaları yeter. Alta şey yazmaları yeter. E, işte atıyorum sizin adınız neyse ondan geldim. Mesela atıyorum Kader, kaderden geldim. Allah şans kasası verdi. Şöyle buzla pası kontrol yapmıştık. Olmamış. Şöyle şu ödülleri alalım. Bunlar bize lazım arka bir arkadaş. Abi altı nasıl alamıyoruz? Allah Allah. Şimdi şöyle bir girelim. Bir şans kasası açalım. Bir avuk çıksın, bizim neşemiz yerimize gelsin. Bir günlük Mehmetçik olsun olsun. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok Mehmetçik en azından Famas'tan filan iyidir. Bire koyalım şöyle. Hemen şöyle gördüm seni. Alamam. Alamadım ya. Of, Glock falan yok ya. Başlayalım artık. Şöyle.
Okey, ölecektim. Seni şöyle alırız. Başka burada. Oğlum siz buralarda ne yaptınız ya? Oo, şöyle. Sıktınız bir yerden bir yerden sıktınız. Gördüm ama göremedim. Görme imkanımız yok ki abi. Yemin ederim var ya, oynayamıyorum ya. İki gün oynamadım oyunu. Baksana mal mal niye ben böyle bombalar atıyorum. Şuna bak ya abi, önümdeki adamı alamıyorum da. O kadar kötü oynuyorum ki. Abi ben vallahi arkadaşlar oynayamıyorum ya. İyi o zaman başlama zamanı geldi abi. O yani oynayamıyorum abi. dörde dört ne ya? dörde dört gidiyorum ya. Bak şimdi indi an alamadım. Alamadım. Niye alamadım? Abi arkalama ya. Yemin ederim var ya, kanser ettiler. Şuna bak, şunu önümdeki adam alıyorum ama arkadaşlar. Önümdeki adamı alamıyorum. Evet beyler bayanlar, şu anda <clears throat> e, başladım. Cidden yani şu anda ölümsüzlük şifresi yazmış olabilirim. Çünkü ölmeyeceğim. Ee, bu turda kazandıracağım mesela. Aşağıdan birileri geliyor. Farkındayım. Ölmeyeceğim dedim ben size. Ölmeyeceğim dedim. Oğlum ölmeyeceğim dedim beyler bayanlar. Gördüm seni de. Ah be. Ya arkadaşlar ben abone olun diyorum. Sen siz diyorsunuz ki yok oh god, yok şunu at, yok bunu atarsan olurum. Zaten size hesap çekilişi veriyorum arkadaşlar yani. Bloklama.
Ölmem dedim ben, ölmem dedim ben, ölmem dedim ben, ölmem dedim. Ölmem dedim ben, ölmem dedim ben. Ölmem dedim. Ölmem dedim ama o kız beni alır. O kız biraz iyi oynuyor. Ses kasıyor galiba. Evet aldı. Yok ya, iyi oynadık da beş üç abi. Takımla birazcık zorlasa hani olacak. Bu arada arkadaşlar turnuvaya katılıyorum. Yani kendi bir tane internet kafede turnuva teklifi aldım. Turnuvaya katılıyorum. Bu arada haberiniz olsun arkadaşlar. Haberiniz olsun. Turnuvaya katılıyorum. Hepinizi de çok seviyorum. İnşallah kazanan biz oluruz. Abi durum dokuz dört oldu. Yani şu anda saat birazcık <clears throat> geç oluyor. Saat dokuz dört oldu abi. Bu ne? Saat saat de geç oldu. dokuz dört oldu. Ben kaldır. Oo. Bombayla adam keyif. Şuradan çıkarsak şöyle dalsak bir dalsak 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 be. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayınız. Dediğim gibi elli abone olursak kendi ana hesa-, ana has hesabımı çekilişlere vereceğim. Görüşmek üzere.